Onlar tanınmadan yok olmuş bir tarihin evlatları. Onlar anlaşılmadan ve hiçbir hata yapmadan soykırıma uğramış tek millet. Onlar sessizce vatanlarında yaşarken beyazların köle pazarlarını şenlendirmek zorunda kalan toprağın çocukları, Kızılderililer. Kızılderililer dünya kimseye ait değil diye düşünüyorlardı. Sahip olma kavramının olmadığı ya da zayıf olduğunu düşünüyorlardı. Her şey herkesin ve paylaşılmalıdır. Bu açıklamaları yapan Kızılderili şef verdiği röportajda şunu eklemişti. Doğduktan belli bir süre sonra göçeceğimiz için bu dünyada toprağa sahip olma düşüncesi çok saçma geliyor bana. Bu nedenle daha sonra beyazlarla yüzleştiğimde kafam karıştı. Çünkü toprağa sahip olmanın anlamını anlamıyordum. Bir Kızılderili yaşamı boyunca doğaya saygılıdır. Güneş, ay, toprak, su, hava ve ateş onlar için kutsal güçlerdir. Her ne kadar herkes tarafından Amerikalı olarak bilinseler bile Kızılderililer aslen Asya kökenli olup gruplar halinde Amerika'ya göç etmişlerdir. Kızılderililer gruplar halinde göç ettikleri için dil, kültür ve din farklılıkları bulunmaktadır. Kızılderililerin Asya kıtasından Bering Boğazı'nı kullanarak Amerika kıtasına yaklaşık 10.000 ila 25.000 yıl önce göç ettikleri tahmin ediliyor. Orta Asya'dan yola çıkan Kızılderililer Moğol bozkırlarında dağınık bir şekilde yaşam sürüyorlardı. Öbekler halinde önce Sibirya'ya sonra Alaska'ya göç edip Kuzey Amerika'yı kendilerine yurt edindiler. Ancak bu bilgi sağlam olmamakla birlikte sadece bilimsel bir tahmin olarak öne çıkıyor. Bilmemiz gereken oraya nasıl göç ettikleri hala bir gizem. Türkçe Kızılderili ismi İngilizce Redskin kelimesinden gelmektedir. İngilizce'deki Redskin ismi de İspanyolca Piel Roja kelimesinin çevirisinden ibarettir. Kristof Kolomb 1492 yılında Hindistan zannettiği yer olarak Karayiplere ayak bastığında oranın yerli halkından olan Tainoların vücutlarını Bixa orellana tohumuyla kırmızı renge boyamasından dolayı İspanyollar onlara bu ismi vermişlerdi. Başlangıçta her şey Wakan Tanka'nın bilgisi dahilindeydi. Tüm canlı varlıklar, insan bile önce ruhtu. Bedensel bir varoluş peşinde yer bulmak için yeryüzü ile yıldızlar arasındaki boşlukta dolaşıp duruyorlardı. Önce kuru toprak oluştu, sonra bitkiler ve ağaçlar büyüdü. Nihayetinde ruhlar yeryüzüne indi. Her şeyin yaratıcısı büyük gizeme doğru neşe ve coşku içinde titredi. Kızılderililer güneş ve ayı doğanın muhteşem güçleri olarak görüyorlardı. İnandıkları toprak, su, hava ve ateşi ruhsal güçler olarak kabul etmişlerdi. Ruhun tüm varlıklarda bulunduğunu ve bütün canlıların bir ruha sahip olduğunu söylüyorlardı. Ağaçları, şelaleleri, kurtları, kara kartalı ve boz ayıyı doğanın kendini ifade etme biçimindeki güçleri olarak düşünüyorlardı. Kızılderililerde aile yalnızca bir sosyal birlik değil, aynı zamanda hükümet birliği anlamına da geliyordu. Klan ataerkil şefiyle birlikte en geniş aileyi meydana getiren topluluktu. Evlilik ve gönülle kurulan bağlantılar ve çeşitli klanların birleşmesi de kabileyi oluşturuyordu. Kamp çadırlarının dairesel bir şekli vardı. Çadırlarının dairesel olması tamamen Kızılderililerin doğa gözlemlerine dayanıyordu. Postlarını yere serer ve çatı vazifesi yapacak ağaçları keserlerdi. Çadırın girişindeki kazık güneşin doğduğu yere bakması gerekiyordu. Çatı kutsal mekanı temsil ediyordu. Güneşe eşdeğer olan ateş ise ortada yanardı. Gökyüzü daireseldi. Ay ve güneş yuvarlaktı. Her zaman bulundukları yere geri dönüyorlardı. Bu yüzden insan hayatı çocukluktan yetişkinliğe bir daireye benzetilmişti. Gücün hakim olduğu her yerde her şey aynıydı. Her şey tıpkı daire gibi dönüp dolaşıp aynı yere bağlanıyordu. Çadırların meydana getirdiği büyük dairenin tam ortasında şefler, savaş ve diğer faaliyetleri, av mevsimlerini planlamak için yardımcılarıyla birlikte büyük bir çadır kurarlardı. Barış şefi, savaş şefi ve kabile şefi gözle görülmeyen ebedi güçlerin görülebilir üçlüsünü oluşturuyordu. Kabile şefi meclis tarafından seçilirdi. Son kararı her zaman o söylerdi. Bizon avlarını düzenler, elde edilen eti ve derileri dağıtırdı. Savaş şefi seçilebilmek için savaşçının sayısız zaferlere imza atması gerekiyordu. Savaş şefi cesur olanları savaşa götürüyordu. Barış şefi kabilenin yaşlı bir kişisiydi. Kabilenin düzeni ve barışı için çaba harcardı. Dürüst bir yargıçtı. Kızılderili insanlara, diğer canlılara ve evrenin vazgeçilmez üç unsuru olan dostuna, eşine ve atına güçlü bir şekilde kendini bağlı hissederdi. Kadın ve erkek arasındaki ilişki her zaman gizemli ve kutsal olarak kabul ediliyordu. Genç bir çift evlendikten sonra insanlardan uzak birkaç gün ya da hafta doğada birlikte vakit geçirmeleri ve sonra da kabilelerine karı koca olarak dönmeleri bir gelenekti. Düğünlerde yalnızca iki aile arasında hediye alışverişi yapılırdı. Bu evliliği yalnızca büyük dini kişilik bilge doğa ana kutsardı. Bir kadın hamile kaldığında karnındaki bebek inanılmaz önem taşırdı. Bu yüzden bebek annesinin karnında bulunduğu andan itibaren dindar bir insandı ve ruhsal olarak annesinden derin bir şekilde etkilenirdi. Hamile kadın her şeyin yaratıcısı büyük gizeme karşı hissedilen sevginin ve tüm evrenle kardeşlik duygusunun doğmamış çocuğun ruhunu dolduracağı şekilde davranır ve gizli meditasyon yapardı. Sessizlik ve tecrit kadının hamilelik zamanlarında uygulaması gereken kurallardan biriydi Bebek bekleyen kadın ormanların derin sessizliğinde ve ayak basılmamış çayırlarda yalnız dolaşırdı. Doğum anı yaklaşırken kadın hiçbir şekilde insani yardım alamazdı. Bedeni ve ruhu tüm yaşamı boyunca bu en kutsal iş için hazırlanmış ve eğitilmişti. Dünyaya gelen küçük Kızılderili'ye anne ve babası ona asla söylemeyecekleri bir isim verirlerdi. Çocuğa isminin söylenmesi ruhu kaybetmekle aynı anlama geliyordu. Ruhunu kaybetmiş bir yerli ise değersiz görülürdü. Ruhu olmayan kişi veya ismi olmayan kişi kabilesine geri dönmesini sağlayacak bir iş yapana kadar kabilesini terk etmek zorunda kalırdı. Kutsal ve gizli olduğu düşünülen isim çocuğun gösterdiği karakter ve davranışlara göre şekillenirdi. Önemli isimler 3 kuşak boyunca devam ettirilirdi. Ancak her defasında kişi bu ismi hak ettiğini göstermek zorundaydı. Siyah rengeyiği, vahşi boğa, saldırgan ayı. Savaşçılar arasında en enerjik kişiliğe ve iyi bir savaşçı geçmişine sahip olanlara ürkütücü bir doğal gücün adları verilirdi. Mavi gökyüzü, sarı kuş, iyi yol. Daha sakin karakterlerde onlara verilen isimler de buna benzerdi. Gizemli gece, kutsal bulut, kadın ruhu. Aynı şey kadınlar için de geçerliydi. İsimleri ya yuvayla ilgili ya da güzel şeyler ve yaşamın güzelliğini yansıtan isimlerden seçilirdi. Anne çocuğun ruhsal eğitimini önce sessiz bir şekilde parmağı ile doğayı göstererek, sonrasında fısıldayarak, sabahları ve geceleri kuşlar gibi şarkılar söyleyerek sürdürürdü. Çocuk ağladığı ya da huzursuzlandığında anne elini kaldırır ve ona şöyle söylerdi: "Sessiz ol, ruhları rahatsız edebilirsin." Çocuktan sakin olmasını ister ve ona kavakların hışırdayan seslerini ya da kayık ağaçlarının çan seslerini dinletirdi. İlk dersler sessizlik, sevgi, saygı idi. Sonraki dersler ise cömertlik, cesaret ve iffetti. Bir Kızılderilinin hayatı ile ilgili tüm davranışları dinsel eylemlerden oluşuyordu. Tüm benliğiyle yaratmadaki ruha inanıyor ve ona dua ediyordu. Gün doğunca uyanıyor ve nehre girerek yıkanıyordu. Sonra güneşin karşısına dikilerek yalnız ve sessiz bir biçimde dua ediyordu. Her ruh sabah güneşiyle, yeni olanla ve tatlı toprakla büyük bir sessizlikle buluşmak zorundaydı. Kızılderili yemeklerindeki en iyi et parçasını ateşin ruhuna sunarlardı. Büyük ruha dua anlamına gelen kutsal çubuk töreni de Kızılderililerin yaşamındaki ritüellerden biriydi. Kızılderililer asla ölümden korkmazdı. Onu basitçe ve mükemmel bir sessizlik içinde karşılarlardı. Ailesine son bir hediye bırakmak için şerefli bir son hayal ederlerdi. Böyle düşündüğü için Ölümü hep savaş alanında arardı. Her şeyin yaratıcısı büyük gizemin insana üflediği ruhun tekrar kendisine döneceğinden ve sonrasında bedenden kurtularak tüm doğaya dahil olacağından emindi. Bunun için atalarına, toprağa, nehirlere, dağlara, dalgalı yeşil çayırlara, ormanların şefkatli esintisine, güneşin sıcaklığına, yıldızlara ve yani gördüğü her şeye can veren hayatın ruhuna karşı derin bir aşk içindeydi. Zaman olağanüstü Kızılderili halkının izlerini sildi ve geçti. Aynı tarihin büyük kültürüne yaptığı gibi. Amerika yeni dünya olarak adlandırıldığında Kızılderililerin de izole hayatı sonlanmış oldu. Sand Creek onlardan sadece biriydi. Yerli halkın yok edilişi Avrupalıların Amerika'ya yerleşmesiyle başladı. Şafak henüz sökerken 29 Kasım 1864'te Amerika'da büyük bir soykırım yaşandı. Sand Creek soykırımı ya da katliamı Amerika'da Kızılderililer ve Avrupalılar arasında yaşanan savaşlar sırasında yapıldı. Albay John komutasındaki yaklaşık 700 Amerikalı gönüllü asker Colorado bölgesinin güneydoğusundaki Sand Creek boyunca yaklaşık 750 Arapaho Kızılderilisinden oluşan bir köye saldırdı. Köydeki erkeklerin büyük çoğunluğu manda avındayken milis birlikleri köye tüfekler ve obüs ateşleriyle saldırdı. Köylülerin birçoğu saldırıdan kaçmayı başardı. Diğerleri ise yani savaşçı olmayan kadınlar, çocuklar ve yaşlılar kaçmaya çalışırlarken askerlerin acımasızca sıktıkları kurşunlara yenik düştü. Askerlerin saldırısından kaçmaya çalışan bazı kadınlar ve çocuklar kendilerini korumak için dere yatağının her iki tarafında çukurlar ve hendekler kazdı. Bazı yetişkin erkekler ise kamptan almayı başardıkları silahlarla saldırıları durdurmaya çalıştı. Fakat Sand Creek boyunca mevzilenen askerler karşı kıyılardan insanları vurdu. 8 saat boyunca birlikler çoğunlukla kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşan yaklaşık 230 Arapaho insanını öldürdü. Soykırımın bir diğer boyutu ise bu olayın kendisinden çok daha ağırdı. Kızılderili kökenli olmaktan başka suçu olmayan bu insanlar soykırıma uğramanın yanı sıra kafatası derilerinin de yüzülmesiyle büyük bir vahşetin kurbanı oldu. 3 gün sürdüğü tahmin edilen katliamın sonunda askerler olay yerinden ayrılmadan önce ölülere vahşet uygulayarak sahada dolaştı. 29 Kasım barbarlığından bu yana Sand Creek katliamı Amerikan tarihinin en duygu yüklü ve tartışmalı olaylarından biri olarak görülüyor. Ancak bu olay sadece bir tanesiydi. Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfetmesinden sonra bu halk inanılmaz derecede eziyetler gördü ve öyle iğrenç olaylara şahit oldu ki o topraklar, gerçekten de bunu sadece şu anda bile söylemekten iğrenir durumdayım. Kızılderililerin eserleri ve eğitimleri karanlık gecede rüzgarla dağılmış tohumlara benzemekteydi. Meyveleri ise onların bilgeliğine ihtiyacı olan bizler tarafından toplamayı bekliyor.
Kızılderililerin dediği gibi hiçbir şey ölmez. Ne insanlar ne de halklar ölür. Çünkü onların hatıraları insanlığın ortak hafızasında her zaman kayıtlı kalacaktır. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.